1996 yılındaki Deep Blue Kasparov maçı öncesinde programın sahibi veya donanımın sahibi IBM'in yöneticisi gelip maçı şöyle takdim etmişti Kasparov'un yanında. Bu maç dünyanın en iyi oyuncusu ile Kasparov arasında yapılıyor diye. Fena sayılmaz, güzel espri ama Kasparov o espriyi IBM'in yöneticisine yedirdi. Maçı kazandı. İlk oyunu kaybetti ama sonra 3 tane galibiyet elde etti. 97 yılında ise hüsrandı. Son oyunu kaybedince Kasparov maçı da kaybetmiş oldu ve dünya çapında olay oldu. O makineyi kaldırdılar, rövanş hakkı maçı vermediler Kasparov'a çünkü IBM inanılmaz bir reklam yapmıştı. Şimdi gelelim 96 yılındaki maçtan bir oyuna bakalım. Henüz bilgisayarın güç olarak tam olgunluk seviyesine oluşmadığı zamandan. Kasparov beyazlarla oynuyor, siyahlarda Deep Blue. At F3, D5, D4, C6, C4, E6. At BD2. Yanılmıyorsam bu Capablanca'nın önerisi. Çünkü siyahlar uygun bir zamanda DC4 yapınca yapmak istiyor konumu açmak için ve C5 sürmek için. At alır C4 yapacak ve at iyi konumda olacak. Ama bilgisayar hazırlıklı, şöyle ki at F6'ya beyaz E3 yapınca bu hamle elbette bilgisayarın veri tabanında var. Siyahlar C6 sürmüş olmasına rağmen C5 sürerek merkezden girişimde bulunuyor. Böylece atın D2'de olmasının kötü olduğunu vurgulayacak. Şimdi örneğin beyazlar C alır D5 yaparsa E D5, file 2 at C6, bu benim analizim. Rok attı diyelim, fil D6, D alır C5, fil alır C5. Bu ulaşılabilecek tipik bir izole merkez piyonu. Yani siyahların bu piyonu ayrık kalmış, izole ama sonuçta bir merkez piyonu. Beyaz at B3 yapıyor diyelim. Fil D6'ya da at B D4 geliyor ve kuvvetli kareye oturuyor. Gayet güzel. Ama sıkıntı şu. Bizim temelde yapmak istediğimiz rakibin izole piyonu varken ona atın yüklenmesi, yani atın C3'te olmasını tercih ederdik. Ya atın buraya oturması evet görsel olarak güzel ama buradan bir yere zıplayamıyor, baskı yapamıyor. Evet, rakip kampa F5 karesine bakıyor ama F5 karesi yeterince kontrol edilmiş durumda. Oraya gidip şah kanında tehlike yaratabilse güzel at derdim.
Yine vurgulayayım. Rakibin izole bir piyonu varsa temelde yapmaya çalıştığımız şey ona yüklenmektir. Bu şekilde blokeler güzeldir fikir olarak ama temel amaç yüklenmek. Neyse, gelelim oyuna. Burada atın D2'den çıkmasının neden iyi olmadığını göstermeye çalışıyorum ve siyahın stratejisi akıllı bir strateji ama bunu bilgisayarın bulduğunu zannetmeyin. Veri tabanında olan hamle. Şimdi C5 yapınca Kasparov B3 oynamış. At C6, fil B2 karşılıklı gelişim hamleleri. C alır D4, E alır D4, fil E7, kale C1. Gelişiyor. Kasparov kalesini C hattına getiriyor şah kanadı gelişmeden. Burada örneğin C5 ile vezir kanadında fazla piyonunuz olabilir. Yani vezir kanadı piyon üstünlüğü deniyor buna ama bundan yararlanmak kolay değil. Çünkü diyelim rok fil D3 yapınca B6 ile burayı yıkıyor, koruyamıyorsunuz. Siz kırınca da siyah vezir B6 oynar. Bu A2 B3 piyonu etkili değil. Fazlalık olmasına rağmen vezir kanadında. O yüzden elbette Kasparov'un kale C1'i mantıklı. Rok fil D3, fil D7. Bir diğer seçenek ama iyi değil herhalde. D alır C4, B alır C4 ile rakibe askılı piyonlar dediğimiz bu piyonları vermek. Askılı piyonlar özellikle C ve D hattında burada gördüğünüz gibi yan yana duran iki piyondur. Bu iki piyonlar güçlü mü zayıf mı? Bu tartışma konusudur. Uzun uzun bahsetmeyeceğim ama tahtada hafif aletler azalınca, yani filler ve atlar azalınca bu piyonlar zayıflık olabilir. Öteki türlü burada olduğu gibi bol hafif aletin, fillerin ve atların olduğu durumda bu piyonlar beyazlara alan üstünlüğü verir ve bu alan üstünlüğü sayesinde beyazlar merkezden veya şah kanadından saldırı düzenleyebilir. Bu sebeple bilgisayar zaten CD4, ED4'ten sonra fil E7, kale C1'e rok, fil D3'e fil D7 ile gelişime devam etmiş. Roka şimdi hiç de doğal olmayan bir at H5 hamlesi. Kaleye bir at F4, fil B1 çekiyor Kasparov. Evet, at F4'e geldi, rakip kampa yaklaştı. Ama bunu destekleyen taş var mı? Yok. Fil D6'ya G3 oynamış. At geri gitmiş. G6 püskürdü. Yani o manevranın gereksiz olduğu hemen anlaşıldı Kasparov'un oyunuyla. Kasparov at E5 geliyor. Piyonla desteklenen bir at merkezde oldukça kuvvetlidir. Kale C8 gelince şimdi burada ilginç. Kasparov atından vazgeçiyor. Neden mi? At alır D7 yapıyor. Vezir D7 at F3. Çünkü ötekisi geliyor. Fil B4, kale E3, kaleyi kaçmış. Kale F D8 ve H4 hamlesi. Bu şekilde burada at olduğunda H4 sürmek tipik bir fikirdir. Kısa süre önce oynanan Carlsen'in kaybettiği oyunda, So'ya karşı kaybettiği oyunda da böyle bir fikri oynamıştı Wesley So.
Carlsen ise çılgınca H4'ten feda etmişti atı ve bir şey çıkmamıştı. Burada örneğin siyahlar A6 oynarsa bir boş hamle gibi yaptıralım. H5, at H8 kaçınca piyonu H6'ya sürecek. G6'dan sonra bu sadece bir piyon değil, sanki oraya gelmiş gibi bir fil düşünün ve G'den olası mat tehditlerini destekliyor. Yani bu piyonun gücü çok fazla saldırı açısından. İşte bu sebeple A6 hamlesi olmaz. Peki H5 ile sürüş engellerse o zaman da bu piyon sıkıntı oluyor. Buradaki dert şu, G6 ile piyon destekleyemiyor. İşte atı bu şekilde gördüğünüzde bu manevra tipiktir. H4'e at G7 gelmiş bilgisayar. A3 fili püskürtüyor. Fil A5, B4, fil C7, C5. İşte vezir kanadında piyon üstünlüğü elde etti. Yani burada siyahların iki piyonu varken beyazların 3 piyonu var ve herhangi bir oyun sonu konumunda oradan uzak geçer elde edebilir. Uzak geçer yani şahtan uzak geçer ve ne kadar uzak olursa oyun sonunda şahtan o kadar çok rakibe sıkıntı yaratır. Ama oyun hiç oralara gelmeyecek. Kale E8, vezir D3. Neden mi? Çünkü Kasparov şah kanadından da saldırıyor. Yani merkezde iyi, vezir kanadında iyi, şah kanadında iyi, her yerde iyi Kasparov. G6, kale 2, at F5, at gelecek diye kaçtı. Fil C3, H5, B5, at C E7, fil D2, şah G7, A4, kale A8, A5. Kasparov adeta bilgisayarı eziyor. İşte 96 yılı hatırlıyorum da bir umudumuz vardı insanlık olarak makinelere teslim olmadan önce. Ya bu bilgisayarlar oynayamaz. Tamam iyi oynamaya başladılar ama büyük usta yenemez. Büyük ustayı yendi, büyük ustayı yendi ama süper büyük ustaları yenemez. Onları yendi. Süper büyük ustaları yendi ama orada Kasparov'umuz var, onu yenemez derken bugünlere geldik. Artık insanlar hiç bilgisayarla yarışmayı bile düşünmüyor. Yeni nesil zaten bilgisayarın hakim olduğu bir dönemde doğdu. Yani Carlsen'i düşünsenize, o doğduğunda, daha doğrusu satranç oynamaya başladığında bilgisayarların üstünlüğü konusunda hiçbir tartışma yoktu. Onlara artık bilgisayarla oynamak, ona karşı oynamak garip geliyor. Ama şu oyuna bakın, güzelliğe bakın. Hadi biz eskiler en azından bu oyunu görerek hatırlayalım. Bilgisayarlar zamanında o kadar güçlü değildi diyelim. A5 oynuyor. A6, B6, fil B8. Ah bilgisayar, bu fil ne oldu? Biraz dalgamı geçeyim. Kaldı bu fil. A8'deki kale ne oldu? O zaman da böyle 200 milyon hamle falan hesaplıyordu ama bu kadar. Yani IBM'in muazzam bir bilgisayarı vardı. Tabii şimdikilerle mukayese edilmez ama o zaman için bile çok donanımlı bir bilgisayardı. Altyapıydı. Ona rağmen şu hale gelmiş bilgisayar.
Fil C2, at C6, fil A4, kale E7, fil C3, sıkıştı kaldı bilgisayar. Ve burada rahatlamak için, yani bu tabii ki iki aleti kesinlikle oynamıyor. Rahatlamaksa nasıl bir rahatlamak? Böyle bir at E5 atraksiyon yapıyor. Yani diyor ki ben filine saldırdım ama vezirin de istiyorum diyor. D alır E5, Kasparov oralı değil. Vezir alır A4, at D4 değişelim diyor. At alır D4, fil de, vezir D4 değişirse konum tamamen kayıp. Neden? Vezir kanadındaki geçerden ötürü, yani buradan gelecek geçerini yapacak. B piyonunu vezire çıkacak. Bilgisayar vezir D7 oynayayım diyor. Fil D2, kale E8, fil G5. Bir de şah kanadı da zayıf. Kale C8, fil F6, şah H7. Şimdi burada siyah aletler vezir kanadında tıkanmışken ya buradan bir mat saldırısı işi bitirir. Kale G1, G4, bu kaleyi de her şeyi yüklenir buradan. Ama Kasparov artık iyice şov yapıyor. C6. Şimdi B C6 alıyor. Yani kale C6 alsa zaten hat açılacak buradan böyle 2'ye giderek vezir kanadından işi bitirecek. Bilgisayar B C6 alınca Kasparov vezir C5 yapıyor ve konumu tamamen tıkıyor. Siyah aletler kıpırdamaz konumda. Şah H6, çaresizlik hamlesi yok doğru düzgün. Kale B2 gelip B7 tehdit edince vezirle bloke ediyor. Vezir hiç iyi bir bloke taşı değildir. At olsa neyse ama. Kale B4 ve burada bilgisayar teslim bayrağını çekiyor. Daha doğrusu kendisi teslim bayrağını çekmiyordu operatör. Yeter artık vurma diyor. Artık eksi 10'lar falan gösteriyor herhalde. Burada bilgisayarı pes ettiriyor. Hale bakın. Kale kıpırdamaz, fil kıpırdamaz, vezir kıpırdarsa B7'den çatal var. Kale bir yere giderse C6 piyonu boşta. Bir tek şahla oynayabiliyor. Yani hadi C6 piyonunu versin. Kale G8 oynasın. Nasıl mat ederdi? G4 yapar. Şah H7, GH5, GH5, şah H1. Kale G6 oynadı diyelim. Tek savunma taşın değişir. Kale G1. Kale alır G1, şah G1, vezir D7. Hop buraya dalar ve mata çare yok. Zaten türlü türlü de mat edebilirdi. İşte bu acınası durumu göstermemek için ki zaten terk ettiği durumda acınası, operatör maçı terk ettirmiş. Eski güzel günler. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.